Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir klan versus maçındayız. Karşımızda Astrayos klanı var. Bakalım ne olacak.
Uzun.
Herkese iyi seyirler.
Üstüne ver.
Uzun dikkat.
Uzun siz. Basma.
Kısa var.
Kısa geçsene seri geç. Oğlum mid.
B kapat abi.
Allah'ını seven şu mid'e baksın ya.
Abi B var dedik, koştum B'ye.
Abi biri kalsın ya.
Uzun var herhalde. Kısa bakan var mı?
Tamam, sakin abi.
Uzun geliyor.
Fırat uzun bakan var, sen kısa bakan.
Gerek yok abi.
Bir kişi kaldı.
Hadi güzel temiz bir maç çıksın. Videoyu iyi atalım bugün. İlk maçı atmayacağım. Orada çok hızlı yendik ya. Bu maçı atalım.
Açılma, biri A'da kalsın.
İki kişi.
Ne yapıyor burada? <laughs>
Zula kazandı.
Abi ben nereye geçeyim?
Bak şimdi ben hemen sizi yerleştireyim. Ben kısaya geçtim. Doğukan abi uzuna geçti.
Bomba bölgelerini koru.
Biri benimle kısaya gelsin. Deniz abi B'ye. Biri mid, bu kadar.
Deniz abi mid sana emanet abi.
Geldim.
Tamam.
Kısa geldi.
Tamam B gelen
Berat sen B'ye al.
Tamam abi.
Şu şekildeyiz. Her el böyle yapalım.
kısaya
Yemedi bomba.
E dikkat.
gir, kısaya gir. Kısaya gir.
Uzun var.
Kısa var. Uzun da var, kısa da var.
Uzun siz.
Sen kısaya odaklan Laura.
Uzun bakma. Üstü. Uzun.
Var mı üstüne?
Yok abi.
Uzun.
Kısa bir ölü.
Ölü.
Kısa iki. otuz altı can geldi merdiven.
Gelsin.
Merdiven altı.
Gelsin gelsin. Bırak gelsin Fırat. Uzun da var, nasıl kısa iki?
Bir kişi kaldı.
Helal.
Zula kazandı.
Yanlış info.
Bomba bölgelerini koru.
Abi Groza mı iyi vuruyor şey mi Avuk mu?
Groza.
Groza.
Tamam.
Şu an Mete full Groza. Avuk çok yavaşlamış.
Tamam Gro- Groza aldım.
Bende Z S L var, takmıyor bu.
Bende var, takıyorum da.
Uzun.
B bir.
Uzun bir ölü.
Alt tünel gitti.
Helal.
Mid, mid inecek.
Şikayet edecek ha. Uzun bak basıyorlar.
Bir bakın diyorsun, iyi bir bakın.
Gel gel yakın.
Tam uzun ben de. Geldim geldim. Uzun yakın bombaydı.
Kısayı bırakma sakın.
Geçmedi geçmedi. Sakin geçmedi.
Kısa da basabilirim. Bomba attı.
Tam kafadan.
Kısa geldi kısa.
Bırak.
İki kişi.
Öldü kısa.
Lider katili. Üç kişi.
Uzun ölü.
Bir tane daha
Bir kişi kaldı.
L
Uzun geçti.
Kelle
Uzun geçti.
daha basman lazım abi kısada.
avcısı.
Beni dinle. Deniz abi kısa git abi. Adam atladı les. Arkanda seni geliyor. Sana geliyor. Sana geliyor arkanda. Teçi var. Teçi var. Helal sana.
Helal abi sana.
Helal abi.
Zula kazandı.
İyiyim yanıyor Deniz abim.
<clears throat>
Bomba bölgelerini koru.
Berat kısa çıksana. Deniz abi sen B'ye git, mid'i aldım.
O.
Tamam sakin. Mid bastı.
Uzun var.
Mid basacak. Mid geçti bir. Mid ölü.
Tam kafadan.
Alt tünel var.
Kısa var.
Xbox kısa bir, Xbox iki.
Info.
Güzel bir şey daha var.
İki kişi.
Öldü. Alt tünel.
Kelle avcısı.
Geldi kısa yetmiş.
Üst tünelde sağda yetmiş iki can helal.
Kısa kısa kısa.
Bu kısa değil mi?
Geldi mi?
Öyle abi.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Helal. Şuradan, siz şuradan alt tünele sızdık mı? Tamam. Kısa geldi.
Havada nasıl vurabiliyorum?
Kısa geldi.
Ben hayret ediyorum ya sana.
Kısa çıktı. Kısa çıktı. İki kısa. Üç kısa. Kısa çok kalabalık.
Uzun var.
Kısa öyle.
Uzun uzun uzun.
Uzun.
Kısa içeride bir tane daha var. Arkana geçti.
Long geliyor long.
Arkan
Geçti Deniz abi.
öldü.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
Nerede bu?
Traktör.
Tek başınasın.
Traktör geçti traktör.
Tamam sakin.
Üç can, üç can, üç can.
Sakin.
Canı üç.
Bana bırak. Tamam sakin. Lan. Abi değmiyor.
Üç kişi.
Mermi değmedi.
Zula kazandı.
Üç can bıraktım. Ölmüyor lan yine.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Çok iyi. Mid kapı oynayacak. Mid kapı oynadı bir. Ben saldım mid, mid saldım, mid girdi.
Tam kafadan.
Biri mid girmişti. City'ye dikkat. City'de adam. Adam City'de. Bizim basede.
Bizim basa boş abi.
Var var biri var. Çok iyi.
Bir kişi
İşte
Alt tünel iki ölü.
kaldı.
bu kadar.
Bu nerede?
Abi kısa başı galiba.
Uzun olabilir mi?
Info.
Üst tünelde geri çıktı, otopark koşuyor. Koşmadı, sol tarafa pustu otopark.
Geldi geldi.
Alt tünel. Bir tık hızlı oynayabilirsiniz.
Mid çıktı helal.
Helal.
Bak huylu oyundan hiç vazgeçmiyor.
Zula kazandı.
Kur'an çarpsın. Aynı tas aynı hamam ya.
Hadi abi hadi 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 hadi.
Vallahi.
Bomba bölgelerini
Ben bir gideceğim.
Smoke.
koru.
Göğe atma.
Abi smoke smoke smoke
Attım.
Tam uzun koşuyorum ben.
pikleme. Dört kişi bomba atıyor ya, nasıl pikleyeceğim?
Niye, niye, niye rush?
Baksana abi dört kişi bomba atıyor. Açmanıza gerek yok. Bozmayın ya, ona sıfır bitirelim şunu.
Uzun kalabalık.
Deniz abi.
Kısa iki ölü bir, bir kısa daha, iki kısa, iki kısa. Zeytin duruyor.
Uzuna bakma, uzuna bakma.
Abi kısa on bir can. Ninja'da. Uzun da geliyor.
Bomba kuruldu.
Abi çok uzun.
Doğukan abi arkana baksana bir. Tamam arkan yok.
Ya Fırat.
Abi ben arkan diye duydum ya. Deniz abinin sesiymiş. Aldın oyunu. Şimdi zıpla üstüne, zıpla üstüne. Sol tarafta. Helal.
Ya
Helal
Ah be helal.
nasıl ölmüyor ya?
abi helal.
Gladio kazandı.
Abi blok az vuruyor ya. Ondan.
Abicim rushlama rushlama.
Fırat ölme şu midde ya.
Abi sen uzuna gelme mi de?
Bomba bölgelerini koru.
Kim geldi ki?
Uzuna bak abi sen. Abi mid geldin oyun gidiyor. De Doğukan abi.
Abi sen öldün zaten.
Sen onlara uzun geçirmezdin. Ya beş canımı bırakıyor. Bu nasıl bomba ya? Mid dikkat. City geçmiş olabilir abi dikkat. City geçti.
Tam kafadan.
City geçti bir tane.
Nereye git?
Helal.
Asist kralı
Öldü.
Öldü öldü.
Zula kazandı.
Bu kadar ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ona sıfır yapacağımız el hadi.
Olabilir.
Oyun B olabilir dikkat.
B, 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 B.
İki kişi tam kafadan.
Alt tünel üst tünel var.
Üç kişi.
Helal.
Helal.
Bir kişi kaldı. Kelle avcısı Zula kazandı.
Devre. Roller değişiyor. Bombayı kur ve patlat.
Uzun açıyorum bombamı atar mısınız?
B koş, B koş, B koş, B koş.
Abi direkt giriyorum.
B geçti.
Tünelde beklemeyin.
Maksimum iki var.
Durma, durma.
Girdik içerideyiz.
Can dolar.
Kırık kırık kırık.
Kırık hatta.
Adam tünel.
İki kişi.
İkisi de öldü.
Çoklu kıyım.
Ne abi?
Bir kişi kaldı.
Koş.
Alt tünelde. Mid'de.
Kanka koşma şu adam peşinden, kursana.
Mid kapıda.
A koşayım mı?
Oha yirmi can. Meeting
Alayım mı öyle?
Pikle pikle.
meeting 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 kapı geldi. Kasa olmuyor.
Al oyunu ya.
Asist kralı Zula kazandı.
Boşuna demiyorum Red Knight ya.
Niye lan attı?
Bombayı kur ve patlat.
Hadi abi devam. Devam, sıkıntı yok, çok iyiyiz.
Abi bu ne?
Sakin. Öldü bir.
Tam kafadan.
Uzun yakın ölü.
A koştum, giriyorum.
A site bir ölü.
Helal, girdim gel. Bombayı kurdum direkt.
Bir kişi kaldı.
Bir tane daha var.
Tamam.
Ah seksen.
Bomba kuruldu.
Bitti.
Bu ağaçta galiba.
seksen dört.
İki kişi.
Helal abi.
Evet.
Zula kazandı.
Buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.
Maçı kazandın.
Herkese iyi seyirler.